Yaz bitti ama şimdi sizleri yazdan kalma günlerin yaşandığı Kuşadası'na götüreceğiz. Sokakların insan dolduğu, eğlencenin bir an bile dinmediği, güldüren anların kameralara yansıdığı Kuşadası Sokak Festivali'ne hep birlikte dahil olalım.
Kuşadası, Kuşadası olalı.
Peki paşa ile fotoğraf çektirmenin bedeli ne kadar?
Böyle festival görmedi. Bitmedi.
Şu taşlı biletler şuraya kadar yüz elli lira.
Kuşadası'nın arka sokakları
Bir euro diyoruz, o bile pahalı geliyor.
ve insan hikayeleri de geliyor.
Ben on bir tane yabancı dil biliyorum.
Uluslararası Kuşadası Sokak Festivali, Kuşadası Belediyesi, Kuşadası Altın Güvercin Kültür Sanat ve Tanıtım Vakfı, müzisyen, gezgin ve gurme Ayhan Sicimoğlu'nun katkısıyla bu yıl üçüncü kez düzenlendi.
Şehrimizin haritası, bütün noktalar burada işaretli. E, memleketlerin bayraklarıyla işaretli bu sefer.
Kuşadası üç gün boyunca festivalle büyük coşku yaşadı. Festivale İspanya, Tunus ve Hırvatistan'dan ünlü şefler de katıldı. Kuşadası'nın yedi farklı noktasına lezzet durakları kuruldu. Dünyanın dört bir yanından dansçılar ve müzisyenler de geldi. Gazete Magazin'in başarılı muhabiri Sercan Kazancı ve kameramanımız Kaan Kurdoğlu festivalin perde arkasında yaşananları, Kuşadası sokaklarını görüntüledi. Al takke ver külah bu gencin lakabı. Bizim bandomuz nefesli sazlarıyla mest etti.
Kuşadası Kalesi'nin yıldızına bakar mısınız? Paşa adı papağanın, herkes onunla fotoğraf çekilmek için sıraya giriyor.
Ama buradaki mekanın sahibi kim? Paşa. Turistlerin ve yerli turistlerin göz bebeği. Şimdi Paşa'nın sahibine doğru gidelim. Hemen merhabalar diyelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Paşa buranın sembolü galiba.
Evet, yıllardır burada, yedi yıldır kendisi kalemize sembollük yapıyor.
yedi yıldır Paşa burada. Binlerce fotoğrafta çektiniz aslında.
Ya şöyle diyeyim, dünyada yeryüzünde e, şöyle diyeyim, fotoğrafı bulunmadığı ülke yok.
Çektirdiniz turistlere.
Her ülkede.
Fotoğrafı bulunmayan ülke yok.
<laughs> Evet.
Paşa ile bir hatıranın bedeli de var elbette.
Peki Paşa ile fotoğraf çektirmenin bedeli ne kadar?
iki yüz T L.
Bu sezon boyu aynı mı? Yoksa sezonlar değişkenlik yok mu?
Yok, değişkenlik yok. Yok, hep aynı.
Yaz bitti ancak Kuşadası'nda hala yaz havası var.
Kuşadası'na gelip de korsan teknesine binmeden olur muydu? Olmazdı. Sezonda yedi yüz lira olan bu altı saatlik tur sezon ortasında ve sezon bitiminde beş yüz liraya kadar düşüyor. İçinde neler mi var? altı saat tüm koyları geziyorsunuz ve yemek de dahil.
İncik boncuk sever misiniz?
Kuşadası'na gelmişken konu, komşu, eş, dost, akrabaya da hediye almadan da olmazdı. Bir şimdi incik boncuk pa- pazarına geldik. Bir bakalım fiyatlar ne kadar, sezonda ne kadarmış, şimdi ne kadar, indirimimizi de alabileceğiz mi? Hep birlikte izleyelim.
Dağ dağa kavuşmaz ama insan insana kavuşur derler.
Abicim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İstanbul'dan geldik, hoş bulduk.
Ben de İstanbulluyum. Neresinden İstanbul?
Aa, ben Sarıyer bölgesi.
Ben Sefaköy'de.
Oo, olsun.
<laughs> Her yerde güzel tabii.
İstanbul'un her yeri bizim diyelim.
Hiç unutmaz İstanbul. Hayatınız İstanbul senin de.
Kaç sene oldu abi buraya geleli o zaman?
Ee, ben yurt dışına gidip geliyorum.
Hı hı.
Aynen cephe işleriyle uğraşıyordum.
Hı hı.
Yine devlet kanalıyla.
Yıllarını İstanbul'da geçirmiş boncukçu Necati amca şimdi Kuşadası'nda yaşıyor. İncik boncuk satıyor.
Bileklikler ne kadar?
Vallahi şu bileklikler, şu, şu taşlı bilekler şuraya kadar yüz elli lira.
Hı hı.
Diğerleri aşağıya kadar yüz lira.
yüz lira.
Necla teyze biraz dertli.
Sizin adınıza sezon nasıl geçti diyelim?
Hı. Eh, idare eder.
İdare eder. Niye bu sene böyle oldu teyzem sence?
Vallahi bilmiyorum. Çok turist geldi ama e, turist burada fazla kalmıyor. Alıp alıp gidiyorlar.
Turistler bir euro tutarındaki bileklikleri pahalı buluyormuş.
O da bir euro diyoruz. O bile pahalı geliyor.
bir euro. Euro bazında mı satıyor?
E şimdi onlar euro veriyorlar zaten.
Hı hı.
Mecburen euro diyor.
O zaman şöyle yapalım. Turiste kaç para? Yerliye kaç para?
Aynı.
Şimdi hayır. Birine bir euro, birine T L diyeceksin.
Bak şimdi bir euro, şimdi bunlar yüz lira.
Hı hı.
yüz liradan satıyoruz.
Euro konusunda kafamız karışmadan devam edelim.
Ben bir roman çocuğuyum.
Pazarın en kültürlü esnafı Tarık bakın kaç dil biliyor.
Ben on bir tane yabancı dil biliyorum.
on bir yabancı dilim var.
on bir dil yabancı.
Hangi diller var?
İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Almanca, Yunanca hepsi var yani.
beş oldu.
beş.
Geri kaldı altı.
Yani Finlandiyaca, Hepsini biliyoruz yani.
Tamam, altı oldu. dört nerede?
Dört nerede?
<laughs> beş kaldı.
İtalyanca biliyorum.
Onu saydın.
Onu saydım mı? Başka hepsini biliyoruz yani.
Şimdi bir dakika, on bir dedim, ben şimdi on birini de senden duymak istiyorum.
Tamam. Fransızca.
bir İngilizce.
Tamam.
iki Fransızca.
Fransızca, Almanca.
üç Almanca.
İtalyanca.
dört İtalyanca.
Yunanca.
beş.
Ondan sonra zaten İskoçyaca konuşuyoruz. Onların kendi dili var, İskoçyaca.
İskoçyaca.
Ondan sonra İrlandaca kendi dillerini konuşuyoruz.
Altı. yedi.
Yedi. Yani hepsini konuşuyoruz.
Hadi bir test yapalım.
Hepsinden ben sana merhaba istiyorum.
Buongiorno.
İtalyanca.
Buongiorno.
Yunanca.
Yasu.
Almanca.
Eh, hello, guys.
İngilizce.
How are you?
Başka ne demiştin? Flemenkçe var mı?
Flemenca, hoy.
Hoy, doğru.
Hoy.
<laughs> beş oldu. Başka hangisini biliyorsun?
Fransızca sabah.
Evet.
Başka hepsi ne istiyorsan var.
Her şey çat pat mı yoksa akı sular seller gibi diyorsun?
Yani, Yani şöyle söyleyeyim. İngilizce, İngilizce ben konuştuğum zaman İngiliz diyor ki kaç sene İngiltere'de kaldım diyor.
Hı hı.
Yani İngiliz'den daha iyi İngilizce konuşuyoruz.
Kuşadası'nda enişte kim diye sorduğunuzda herkes sizi halıcı Arif abiye yönlendirir.
Mesela bunlar Gaziantep'te dokunuyor.
El dokuması halılar mı?
Bunlar Gaziantep'in makinalısı.
Ne kadar bu halının fiyatı?
Arkadaşım bu halının bize ee, satış fiyatı bin dört yüz bin beş yüz dolar Amerikan doları olarak evine teslim.
Kaça olur halılar diye soruyoruz. Hesap biraz karışıyor.
A- aşağı yukarı sana da kırk bin lira yaparım ben bunu ya kardeşime bak ya.
Tabii dolar olunca bin beş yüz dolar diyorsun ki çok kolay çıkıyor ağızdan ama yerli gelince kırk bin lira.
Aa tabii. Ee, ama burada bir e, e, kira var, burada bir çalışan elemanlar var, sigorta var.
Hı hı.
E, burada.
Dükkanın en pahalı halısı kaç para?
Burada dükkanın en pahalı halısı aşağı yukarı yirmi bin dolar.
İşte bu halı servet değerinde.
Enişte bu halı, gördüğümüz bu halı yirmi bin dolar.
Amerikan dolarıdır.
Hı hı.
E, tabii biz bu otuz otuz beş bin dolardan
Şöyle alacağım enişte, arkamıza da yirmi bin doları alalım değil mi? Gözüksün.
otuz beş bin dolar fiyat çekeriz bu halıya. Pazarlık geldiği zaman bunun ortasını buluruz. yirmi bin, on sekiz bin, yirmi beş bin işte. Yer açılır.
Ha, kapı otuz beşten açılıyor ama.
Ha, şu halı fırlatma hareketini de rica ediyoruz.
Şimdi mesela şunu böyle havada atıyorum.
Bunun bir atış stili de var. Herkes atamaz galiba değil mi?
Var. Atamaz. Bu profesyonel iştir.
Ben de bir de, bir daha atar mısın? Enişte ben de bir deneyeceğim.
Atayım kardeşim.
Bakayım atabiliyor. Benden halıcı olur mu?
Sen ne halıcı da olur, hoca da olur.
<laughs>
Kardeşim benim.
iki yüz elli dolarlık halıyı bizim Sercan da fırlatacak.
Bunu böyle alıyoruz.
Alıyorsun kardeşim.
Olmadı mı?
Onu öyle atarsan, onu öyle atarsan o müşteri çeker gider.
Biraz daha mı sert yapacağız enişte? Gider. Ha bunun şeyi de var.
Lütfen. Abi burada yarım saat, yarım saat konferansını veriyoruz, atıyoruz bunu.
Dönecek. Eşim bunun atma stili nasıl enişte?
Böyle
Böyle. Böyle.
Evet kardeşim.
Tutacağım.
Tutun.
Gene olmadı galiba enişte.
MasterChef'in unutulmaz yarışmacılarından sokak lezzetleri ustası Araz Aknam da Kuşadası'ndaydı.
Sokak lezzetinde bir hizmet çok biliyorsunuz olmuyor. Bir restoran gibi bir servis hizmeti olmuyor. Kasada işte güler yüz, hoşbeş neyse o önemli. Esnaflık çünkü bizim sektörümüzde her zaman en üst sırada. Yani hizmet olmadığı yerde bir şey olmuyor. Ama ikinci planda tabii ki lezzet. E, lezzette de hijyen, kalite bunlar devreye giriyor.
Araz boynunda Maraşel rütbesi gibi bir apolet taşıyor. Ne acaba?
Ee, bu Şanderotisör diye bir e, dünyaca bir Aşçılar Federasyonu var. bin iki yüz kırk sekizde kurulmuş. Orada e, şef rotisör olduğunuza dair aslında bu bir ünvan yani. Bunun kırmızısı var bizde TAFED için, Türkiye Aşçılar Federasyonu'nun da e, en yüksek rütbesinin şeyi de var. Bir gün onu takıyoruz, bir gün onu takıyoruz. Herkes madalya sanıyor ama aslında bunlar madalya değil. E, bu adam şeftir. İşte şu makama kadar gelmiş bir şeftirin bir göstergesi gibi. Yani askeriyedeki rütbe gibi aslında.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Ayhan Sicimoğlu'yla sokakları gezdi.
Bu saatten sonra artık bu turizmimize çok daha büyük katkı koyacaktır. Çünkü birlikte yaptığımız, buraya davet ettiğimiz ülkelerle ilgili ciddi bir turizm yaşayacaktır.
Festival gelirinin de adresi belliymiş.
Bütün geliri geçen sene deprem bölgesine gitti. Bu sene orman için, yanan ormanlar için gelecek.
Sokak lezzetlerinde midye olmazsa olmaz.
Kaç paradır midyeler?
beş, on, on iki abi.
beş, on, on iki diye büyüklüğüne doğru gidiyor.
Evet
Abi. Peki yaz kış fiyatları aynı mı?
Aynı abi, değişmez.
Hiç değişmez.
Yazında, Kışında. Turiste de aynı, yerliye de aynı abi.
Turiste de aynı, yerliye de aynı.
yerliye De aynı.
Genelde ee, kime sorduysam dolar euro dedi ama.
Yok abi, bizde dolar euro. Kim bulmuş dolar euroyu bizde abi?
Bu Tunus pilavıymış.
Tunus'un lezzetleri bizim sokakta aslında diyebilirim, festivalimize uygun. Ee, herkese tavsiye ediyorum. Bunun özelliği içinde mantar olması, kabak olması, ince kıyılmış soğanla güzel kavrulup hafif baharatla bunu yaptık bu pilavımızı.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Taner genç yaşında medya sektörüne veda edip Kuşadası'na yerleşmiş.
Sıkıldık kalabalıktan artık. Bir baktık ama şu anda burası da aynı durumda. Burada yaşamak daha güzel, daha çok. Daha
Ne kadar oldu İstanbul'u terk edip buraya geleli?
Bir buçuk yıldır buradayız.
Dev bir kazanda keşkek de pişirildi. Barış Meydanı'nda Necati ve Saykolar Kuşadası sakinleri için harika bir konser verdi.
Birbirinden keyifli görüntülerin yer aldığı magazin turuyla devam ediyoruz.
Popçu milletinin insanı Reyhan Karaca ile popçu milletinin başka insanı Berksan arasında neler olup bitiyor? doksanların ve iki binlerin iki efsane popçusu arasında aşk iddialarına taraflar ne tepki verdi? Yok daha neler? Dünyanın en zengin adamı Elon Musk aldatılıyor mu? iki yüz elli milyon dolarlık Elon Musk kendini aldattığını düşündüğü eski aşkının peşine kızılötesi kameralar, dronlar ve dedektifler taktı. Dişi kurt Savcı Leyla namlı Çiğdem Batur'la oyuncu aşkı Gökhan Keser bir gece ansızın neden ayrıldı? Ufuk Özkan ve boşandığı eşi Nazan Özen arasındaki nafaka krizi büyüyor. Nazan Özen eski eşi Ufuk Özkan'ı neyle suçladı? Adriana Lima'nın podyumlara vedası sessiz olmuştu. Dönüşü muhteşem oldu. Bir garip aşk iddiası ve o aşk iddiasının yankılarıyla başlıyoruz. Son kırk sekiz saattir magazin dünyasında kulaktan kulağa konuşulan bir aşk iddiası vardı. İddia şuydu ki popçu milletinin insanı Reyhan Karaca bir başka popçu milletinin insanı Hande Yener'in eski aşkı yine popçu milletinin insanı Berksan'la beraberdi. İddiaların nereden çıktığına, ne durumda olduğuna ve tarafların açıklamalarına geçeceğiz. Ama önce filmi geri sarıyoruz. Zamane gençleri tanımayabilir hikayede geçen bazı isimleri. Mesela Reyhan Karaca doksanlı yıllarda fırtına gibi esen bir popçu kızımızdı. Şimdilerde elli üç yaşında. Bir dönem uzaylılar tarafından kaçırılıp tekrar dünyaya iade edilmişti. En azından öyle söylüyordu. Popçu Berksan, o da iki binli yılların umut vaat eden popçularındandı. Çok iddialı başladığı müzik yolculuğunda zamanla daha mütevazı devam etti yoluna. Bu süreçte adı yine dönemin bir başka ünlü popçu kadını Hande Yener'le anılıyordu.
Ve gelelim bugüne. Önceki gün Berksan'la Reyhan Karaca arasında gizli bir aşk yaşandığı iddiası haber kıtlığı çeken magazin alemine bomba gibi düştü. Hande Erçel, Serenay Sarıkaya, Nilperi Şahinkaya gibi zamane şöhretlerinin aşk haberlerinden sıkılan ve kısır döngü haline gelen magazin alemi için enteresandı Berksan Reyhan Karaca aşk haberi. Reyhan Karaca son haftalarda elinde Demet Akalın fotoğrafı, Demet Akalın'ı zayıflatan, karın kaslarını yeniden forma sokan estetisyene gitmiş, kendini adeta baştan yaratmıştı. Bu haberlerin üzerine bir de Berksan beraberlik iddiası eklenince Reyhan Karaca magazin dünyası gündeminde zirveye çıktı. Peki gerçekten elli üç yaşındaki Reyhan Karaca için Berksan'ın dilinde hep bu şarkı var mıydı? Ya da Reyhan Karaca'nın dilinde son gözdesi kırk beş yaşındaki Berksan için şu şarkı var mıydı? Yaşları pek uymasa da huyları huylarına, boyları boylarına uyan iki bekar ünlünün beraberliği neden olmasın dedirtiyordu ki Reyhan Karaca'dan mülayim bir yalanlama açıklaması geldi.
Aşk insanın ruhunu besleyen çok özel bir duygudur. Doğru kişiyle bunu yaşamak ve sürdürebilmek hayatta insana sunulan en büyük şanstır. Gerçek aşkı bulduğumda elinden tutup sizlerle paylaşacağımdan şüpheniz olmasın. Hakkımda çıkan asılsız aşk dedikodusu haberlerine itibar etmemenizi rica ediyorum. Aşkla kalın.
Yeni aşk iddialarını kibarca böyle yalanlarken henüz Berksan'dan bu dedikodulara eski aşkı Hande Yener'in şarkısıyla bir yalanlama gelmedi. Ufuk Özkan bir dönem en popüler ekran yıldızlarındandı. Şan şöhret gırla gidiyordu. Oyunculuğuna bir de sunuculuk performansı ekleyince para da ondaydı artık, şöhret de. Bu süreçte evlendi. Nazan Özen'le yaşadıkları aşk masalı bir bebekle taçlandı. Ne olduysa son birkaç yılda oldu. Ufuk Özkan'ın kendi iddiasına göre sağlık sorunları nedeniyle, eşi Nazan Özen'in iddiasına göre ise kumar bağımlılığı nedeniyle ekonomik sıkıntılar başladı. İddiaya göre Ufuk Özkan boşandığı eşine nafakasını ödemiyordu. Buna gerekçe olarak da rakamın çok yüksek olduğunu, çalışmadığını, gelirinin olmadığını söylüyordu.
Ama insanoğlu bunları yaşayacak, görecek.
Ya ben de yaşadım, gördüm. De şimdi daha şey seçiyorum insanları. Yani etrafımda pek insan yok.
Son olarak önceki gün Ufuk Özkan yüz on dört bin lira kazanamıyorum ki yüz on dört bin lira nafaka ödeyeyim diyerek isyan etmişti. Ufuk Özkan'ın eşi Nazan Özen, Beyaz T V canlı yayınında bu iddiaları sert bir dille yalanlarken çok da ilginç iddialar ortaya attı. Nazan Özen'in iddiasına göre Ufuk Özkan kendisine paraya ihtiyacın varsa git garsonluk yap bile demişti. Nazan Özen'in iddiasına göre Ufuk Özkan kendisine paraya ihtiyacın varsa git garsonluk yap bile demişti. Bakalım ünlü oyuncu bu iddialara ne cevap verecek? Bakalım ünlü oyuncu bu iddialara ne cevap verecek? Bir ayrılık haberi var sırada. Kurtlar Vadisi'nin kurt avukatı Çiğdem Batur bundan on ay önce abayı yaktığı oyuncu meslektaşı Gökhan Keser'le evlilik yolunda ilerlerken yukarıdaki şarkıyı söylüyor. Biz asla ayrılamayız diyordu ama büyük aşk bitti. Oysa ki çok değil. Gökhan Keser, Çiğdem Batur'la çıktıkları tatile denk gelen doğum gününde mutlu anları paylaşıp sevgilisinin doğum gününü şu sözlerle kutlamıştı.
Bu hayatta başıma ve kalbime gelen en güzel şeysin. Bundan sonrası çok daha güzel. Çok seviyorum.
on aylık aşk masalı biter bitmez Çiğdem Batur'da Gökhan Keser'de beraber çektirdikleri buram buram aşk kokan bu fotoğrafları sosyal medyalarından tek tek sildiler, yok ettiler. Biraz da dünyaya açılalım mı? Adriana Lima, Milenyum'un en popüler üç beş modelinden biriydi. Mesleğinin zirvesinde işi gücü bırakmış, kırklı yaşlarına gelmeden emekli olmuştu. Dikiş nakış kurslarına gidiyor, organik tarımla meşgul oluyor, zaman öldürüyordu. Bu arada hala çok güzeldi, hala çok özeldi, hala çok popülerdi. Dünya genelinde bir milyara yakın erkek hayranı olduğu biliniyordu. Baskılar vardı üzerinde, dön ne olur deniyordu.
Podyumlara geri dön deniyordu. Ayaklarının altına servet dökülüyordu. Sonunda dayanamadı Adriana Lima ve altı sene aradan sonra podyuma çıktı. Podyumları bir kez daha böyle salladı. Sessiz sedasız veda eden Brezilyalı top modelin dönüşü muhteşem oldu. Sık sık gazete magazin izleyin. Dünya magazininden haberiniz olsun diyoruz ya, işte yine öyle bir haber sırada. Elon Musk dünyanın en zengin adamı, haliyle de en şöhretli adamlarından biri. Forbes'a göre iki yüz elli milyar dolar serveti var. Bu paranın ne kadar büyük olduğunu algılayabilmek için basit bir hesap yapalım. Tanesi on milyon liradan Beylikdüzü'nde Elon Musk tam tamına dokuz yüz bin daire satın alabilir. Yine hemen belirtelim. Elon Musk aslında Beylikdüzü'nde dokuz yüz bin daire satın alamaz. Çünkü ilçede bu kadar daire yok. Beylikdüzü artı Esenyurt'taki tüm daireleri satın alabilir diye bu mevzuyu asıl habere bağlayalım. Elon Musk eski sevgilisi Amber Heard'ın kendisini bir futbolcuyla aldattığından şüphelenip kendisini uzunca bir süredir kızılötesi kameralar ve drone'la takip ettiriyormuş. İngiliz Daily Mail gazetesinin iddiasına göre teknolojik yatırımlarıyla dünyayı kasıp kavuran adam henüz piyasaya dahi sürmediği bu cihazlarla takip ettirdiği eski aşkının şu ana dek kendisini aldattığına dair bir ipucu yakalayamamış. Yine biraz gerildik. Eğlenelim mi? Kandıralı Ferdi.
Aşkın olayım, beni senden mal etti bir sanıkta.
Meşhur şarkı sözlerini anımsayamayıp kendi uyduran ve böyle böyle şöhreti bulan son fenomen ünlülerin de tatlı belası oldu. Mesela Serdar Ortaç'la olan şu diyaloğu unutulur mu? Ya Kandıralı Ferdi'nin Bayhan'ın bile ağzını açık bırakan bu performansına ne demeli? Ve önceki gün Kandıralı Ferdi'nin son kurbanı rapçi Sefo oldu.
Bilmem mi? Zor günlerim geçti yoktunum yanında.
Sefo'nun yanında şarkıları yalan yanlış söyleyen Kandıralı Ferdi bu vesileyle rap alemine de adını ezberletti. Berrak Tüzün Ataç'ı nasıl bilirsiniz? Esmer, mavi gözlü, selvi boylu değil mi?
Yıllardır her ünlü kadın bir şekilde imajını değiştirdi. Bambaşka biri oldu, o hep aynı kaldı. İşte yıllardır değişmeyen imajıyla ünlenen Berrak Tüzünataç bu hafta radikal bir işe imza attı. Sarışın oldu. Son dönemlerde ünlü hanımlar arasında yeniden hortlayan sarışınlık sevdası ve renkli dünyayı Norveç'e çevirme çabasına son uyan güzel Berrak Tüzünataç oldu. Peki sarışınlık Berrak'a uydu mu? O karar da sizin.
Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Magazin gündemini sarsacak haberlerle yarın yeniden T V sekiz ekranlarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.